Evet, damat Bey'in bu güzel jesti için teşekkür ediyoruz. Şöyle çiftimiz için bir alkış alabilir miyim? Evet arkadaşlar, beyler, sahnede ayakta durmak yasak. Kesinlikle talimatımız bu yönde. Ya oturacaksınız yerlerinize. Program devam ediyor, lütfen rica ediyorum. Bak ne güzel kızlar oturdu. Herkes bir yere çökecek. Tüm misafirler bu güzel geceyi seyredecekler. Kameramız da buradan kayıt altına alıyor.
Nefes aldığım müddetçe bu toplumun içinde olacağım. Olmaya gayret göstereceğim. Bu toplum olmasa bizler hiçbirimiz olmayız. Bu toplumumuz olmasa hiçbirimiz olmayız. Önce Kuzey Rüzgarı programımıza, değerli Muzaffer Baltacı Bey'e, yanındaki çalışan hanımefendilere, yanındaki heyetine bizler Coşkun ailesi çocuklarım adına teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ederim. Mutlu ettiniz bizleri. Çok çok mutlu ettiniz. Saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum.
Başkanım, değerli bizim de toplum sizin yanınızda. Yani çok gurur verici bir şey. İşte insanların gönüllerine dokunmak, insanların kalplerine dokunmak, böyle bir bu tarafa bir lokanta, bir de şöyle bir sokakta böyle bir topluluğu yaratmak, o da sizin çalışmalarınızın içinde.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz bu toplumu 1999'da sizinle beraber başladık başkanım. 1999'dan beri hep bu toplumun içinde olduk. Bu toplumun içinde de halen olmaya devam edeceğiz. Bizler STK'lar ve sivil toplum kuruluşları, siyasi partilerimizin temsilcileri, hanımlarımız, kızlarımız, torunlarımız, bütün hemşerilerimiz birlik beraberlik içinde çalışmak zorundayız. Bunlara, çocuklarıma, eşime, değerli akrabalarıma, ablamlara nasıl aşıksam ben bu millete aşığım.
Ben sizleri çok seviyorum. Sizlere bir vefa borcumuz var. Bu vefa borcumuzu bu milletle birlikte ödemeye çalışıyoruz. Ben Yaşar Coşkun ve Coşkun ailesi olarak bu milletin hakkını asla ödeyemem. Ödemeye de çalışıyorum. Bu nefes, bu can, bu beden olduğu müddetçe bu topluma hizmet etmeyi, derneklerimizde görev almayı asla bırakmayacağım. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi devam etsin. Bu toplum olmazsa biz bunları nerede bulacağız? Bu değerli başkanlarımızı, hanımlarımızı nerede bulacağız? İnşallah misafirlerimiz geliyor. İlerleyen saatlerde yine konuşacağız başkanım. Şimdilik teşekkür ediyorum.